Loxy kapıyı kapattı. Kapının hemen arkasında Wild yere çekildi Clash tarafından.
Durumları çok çok kötü. Hem alan dışarısında kaldılar hem de üstünlüğü verdiler. Çok iyi bir bomba geldi. Clutch'tan Clutch üst kata da çıktı. Ve Regnum Carya Braespor'u oyun dışında bırakmayı başardı.
Aynı zamanda koruma atışları gelmeye devam ederken Solkay dışarıda düşürüldü. Lux buraya gelmeye çalışırken düşürülecek. Kecth bakalım takımını ipten alabilecek mi? Lux'ın skor garantisi çekildi. Solkay'la Storm yerde. Kecth takımının son üyesi olarak mücadelesini veriyor. Bakalım Fire Flux uzun süreler sonra boş bir karşılaşma geçecek mi diyecektim ve devam ediyor bakalım. Bulabilecek mi? İleriye doğru bombasını gönderdi.
Bu bomba tehlikeli.
Bu bomba çok tehlikeli. Senin de söylediğin gibi Kisyu ağacın arkasına doğru geçmeye çalışırken onu gören Kisyu 610 hasarla beraber şimdi o çıkmak zorunda.
Kiss yakaladı.
Matkap ileriye çıkmıştı. Kendini korunaklı bir bölgeye attı ama Kisyu ileriye doğru gitmek zorunda. Bir miktar hasar aldı. Yarı cana kadar düşürüldü. Hatta %25 cana kadar geldi ama gelen Kisyu rakibi Matkap'ı düşürmeyi başarıyor ve olduğu bomba Wild'ı düşürmeyi başarmıştı.
Çok iyi vurdu.
Loxy de Rip'i düşürdükten sonra Marso ev içerisindeki Kisyu'yu düşürecek. Rip vardı elinde pompalısıyla beraber Sylas da eline DBS'ini çekti. Bir miktar hasar vermeyi başarmıştı.
Oo, Marso! Şimdi içeriye doğru hamlesini yaptı. Prefire'ını gönderdi. Bakalım Loxy mi yoksa Marso mu? Buradaki pozisyonda takımına hayat verecek Marso. Loxy'yi de yakaladı Beşiktaş bile.
Oo! Güzel mermiler var. Naiko takım arkadaşıyla beraber. Hatta herkes eş zamanlı oynarken Kecth geldi.
Kek geldi.
Hamsici'nin skor garantisini sanırım. Hayır, özür diliyorum. Calse'nin skor garantisini aldı. Oradan kendi hanelerini yazmayı başardılar.
Birini daha yakaladı.
Pluto'yu da yakaladıktan sonra Kecth inanılmaz oynamaya devam ediyor.
Bir rotasyon izleyeceğiz onlarda. Güvenli alanın içerisine doğru hamlelerini yapacaklar. Ezel Tospi'yi düşürdü. Tospi'nin garantisi de alındı hızlı şekilde. Ezel şimdi elde DBS'i var. Bir canıyla birlikte Ezel'den takım arkadaşlarının da desteğiyle mükemmel bir savunma geliyor.
Ezel!
Yapıştırdı.
Çok dikkatli, çok dikkatli.
Takım arkadaşlarıyla beraber devam ediyor o bölgeye baskı kurmaya.
Bitecek burası.
Bir oyuncu düştü, ikinci de düştü.
Bitecek burası diyecektim.
Şu anda bittiler.
Bittiler. Alan ortasında alan kazanacak.
Sio düştü.
See you later. Sylas'ın bombasıyla beraber düşürüldü. Bir bomba daha gönderdi ve ikisini birden düşürmeyi başaran Sylas elinde DBS ile beraber rakibinin üzerine oynamaya çalışıyor.
Bu bomba bitirebilir.
Bir miktar hasar verdi.
Ezel'in canı çok azaldı.
Ezel'e çok fazla hasar verdi. Sylas rakibini bekleyecek bu bölgeye doğru. Şimdi çok köşede kaldı.
Sylas çıktı dışarı.
Cortex çok köşede kaldı. Cortex alandan hasar yedi ve Sylas.
Sylas! Baya baya zor şu anda.
Oo, basıyorlar bu arada Ahmet.
Birinci düştü, iki düştü, üç de
Ahmet! Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun diyecektim yani üçüncü.
hızlı olmaları lazım. Kaldırma yaşanmadan olması lazımdı. Orada bir savunma yapmaya çalıştı ama
Bunlar da iki kişi hayattalardı bu arada, dışarıdan gelen çok güzel bir bomba var. Lord Cedric.
Bakü de yerde, Flex de yerde.
Herkes yerde, tek bir oyuncu kaldı ve onun da üzerine bomba gidiyor ve...
O da yerde.
Olduğu o karşılaşma olabilir. Foot Chaos oyuncusu Dokunma. Karşısında Paul var. Bu arada Dokunma bir aracın Onu aracın
Ohohoho!
İnanılmaz!
tekerlekleri arkasında ararken dokunma. Bugün yerde Galatasaray Espor'da Bosa Espor'la bir savaş içerisinde Pluto gönderdi bombayı.
Oo, çok iyi bomba.
Ovner'i yere çekti. Lovazin canı az. Enjoy ile birlikte bakalım durumu toparlayabilecekler mi? Pluto aşağı kata doğru kendisini attı Enjoy. Dabri Lovazin ezince Enjoy artık tek başına kaldı.
O da bitti.
Yukarıya doğru çıktı Bosa Espor oyuncusu Pluto.
Far away from pain. Take me far away, far from yesterday. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. You're killing my